Merhaba arkadaşlar. Ee, bu dersimizde motorlar ve motor sürücülerden bahsedeceğiz. Arkadaşlar, Arduino ile yaptığımız projelerde ve robotik projelerde e, genellikle kullandığımız üç tip motor vardır. Bunlar step motorlar, servo motorlar ve D C motorlardır. E, bir motoru e, arkadaşlar Arduino ile kullanabilmek için kesinlikle motor sürücüye ihtiyacınız vardır. Çünkü bu motorlar e, çok yüklü miktarda, daha doğrusu daha büyük miktarda akım çekerler. Ee, özellikle zorlandığı durumlarda e, çok fazla akım çekerler. E, bu Arduino'nun bozulmasına sebep olur. Bu yüzden motorların beslemelerini e, doğrudan Arduino üzerinden yapmıyoruz. Mesela e, bakın şuradan bir tane Uno alalım. Arduino Uno alalım. Yani L E D'leri bağlarken hatırlarsanız direkt e, şöyle yapıyorduk. Yani mesela şu D C motoru işte şuraya alıyorduk. Eksi kutba. Diğerini de alıyorduk. Herhangi bir pine bağlıyorduk ve yedinci pine elektrik ver dediğimizde D C motor döner. Ya mantık olarak böyle aslında. Ancak e, bir L E D'i bu şekilde bağlarken bir e, motoru Arduino'ya bu şekilde bağladığınızda, yani doğrudan bağladığınızda Arduino'yu bozarsınız. Şuradaki güç konnektörü, pardon, e, buradaki güç regülatörü yanacaktır. Yani çünkü bu motorun çektiği akımı e, desteklemez, ya kaldıramaz bu. Isınır ve bir süre sonra e, içindeki e, yapı bozulur ve Arduino'nuz çalışmaz hale gelir. Bu sebeple bu motorları kullanırken kesinlikle motor sürücü kullanmak zorundayız. Şimdi e, motorlarla ilgili dediğim gibi genellikle bunları kullanırız. üç tiptir. Yani step motorlar, servo motorlar ve e, D C motorlar. Şimdi motor sürücülerden bahsedeceğim bu derste aslında. Bu, bunları tek tek daha sonraki derslerimizde anlatacağız. Şimdi arkadaşlar motor sürücülere bakacak olursak çeşitli motor sürücüler var. Arduino projelerinde e, en çok kullanılan motor sürücü L iki yüz doksan sekiz motor sürücü. E, bu bir e, çip aslında, şey aslında transistör aslında. H köprüsü barındıran bir transistör. L iki yüz doksan sekiz diye geçer. Bir de L iki yüz doksan üç e, entegresi var. O entegreyle süreriz. Ve çeşitli motor shield'lar vardır. E, doğrudan Arduino'nun üzerine oturtulur. Bakın bunlar hep motor sürücü arkadaşlar. Bunları uygun şekilde bağladığımızda göreceğiz e, bir sonraki derslerde. Motorlarımızı sürebiliyoruz. Mesela şu iki yüz doksan sekizden e, bir göstereyim size. Arkadaşlar ne yaparız? Mantık şudur aslında.
Şimdi e, motorların birini buraya bağlarız. Mesela motorun o artı eksi uçlarını buralara bağlarız. Diğerini de buraya bağlarız. İki tane motorumuz olur. Şuradan harici bir güç kaynağıyla bu devreyi besleriz. Yani Arduino'yu beslediğimiz güç kaynağı ayrıdır. Bunu beslediğimiz e, güç kaynağı ayrıdır. Böylece motorların gücünü buraya bağladığımız güç kaynağından sağlamış oluruz. Yani Arduino'dan herhangi bir akım çekmez. Sadece Arduino'dan ne zaman çalışması gerektiğini söyleriz. Yani Arduino bu devreye e, şu pinler aracılığıyla e, şu pine beş volt elektrik gönderdiğinde örneğin şuradaki motoru çalıştır deriz. Şuna gönderdiğimizde şu motoru çalıştır ya da durdur deriz. İşte şuna gönderdiğimizde bu tarafa döndürüyorsa buna gönderdiğimizde bu tarafa döndürecektir. Ters yönde. Burada dört tane pin vardır. E, sağdaki motorun ileri geri, soldaki motorun ileri gerisi şeklinde toplam dört tane pinle biz L iki yüz doksan sekiz modülünü kullanırız. Bu modül halindedir. Şimdi bir de e, Tinkercad'e gelelim. Bakın arkadaşlar L iki yüz doksan üç diye bir entegre var. Hatta L iki yüz doksan üç entegresini kullanan shield'lar var. Shield dediğimiz nedir? E, şöyle bir şey. Motor shield yazalım şuraya. Motor. Evet, mesela şu. Bakın L iki yüz doksan üç shield'ini kullanıyor. Bunu açtığınızda bakın arkadaşlar e, power girişini buradan veriyoruz. Mesela benim elimde de bu var. E, power girişini buradan veriyoruz. Arkadaşlar motorlarımızı şuralara bağlıyoruz. İşte birini buraya, birini buraya, birini buraya, birini buraya. Buraya bakın M dört diyor. Dördüncü motor, üçüncü motor, M iki, ikinci motor. Şurada da M bir var, birinci motor. Bu şekilde buralara motorlarımızı bağlıyoruz. Hatta bu servo motor da sürüyor. Birazdan göreceğiz. E, servo motor da bağlayabiliyoruz buna. Bu şekilde e, bir bağlantı kurup bu Arduino'dan bunu yönetiyoruz. Arduino zaten altta pinler var. Bu Arduino'nun üzerine oturuyor. Büyüklüğü de Arduino kadar zaten. Direkt üstündeki pinlere e, komple yerleşebilen bir shield bu. İsmine shield denir. Bu şekilde bağlantıları kuruyoruz ve Arduino, Arduino'dan güç çekmeden buradan aldığı, şu pinlerden, konnektörden aldığı enerjiyle motorlar çalışıyorlar. Böylece Arduino'ya zarar vermemiş oluyor. Şimdi burada kullanılan şu bu entegre L iki yüz doksan üç entegresi. Bu entegreyi hiç böyle bir shield'ın üzerine bağlamadan e, bir breadboard üzerinde de kullanabiliriz. Mesela arkadaşlar bakın ground, ground yani eksi, eksi kutup, buralara eksi bağlanacak diyor. İşte output, buraya motorun çıkışı bağlanacak. Mesela şöyle olabilir. Şurası da output. Pardon şura. Evet. Mesela motoru bağladık. Şöyle şu tarafa koyalım.
Kırabilir miyim bunu? Bu L iki yüz, hatta şey yapayım size. E, data shield'ını açayım size bunun. Data sheet'ini. L iki yüz doksan üç data sheet. Herhangi bir entegrenin data sheet'ini internette aradığınızda e, yanlış mı yazdım? Tabii yanlış yazdım. L iki yüz doksan üç data sheet. Bakın arkadaşlar, bize data sheet'ini veriyor. E, output bir motoru buraya bağlayacağız aslında. Hatta daha kolayları vardı. Evet. Şunu arıyordum. Bakın bu çok basit. E, yapmamız gerekenleri söylüyor. üç numarayla şu e, şeye dikkat ederek, çentiğe dikkat ederek pinlerin numaraları var. üç numarayla dört numaraya motor, on dört numarayla on bir numaraya motor bağlamamızı söylüyor. O zaman biz de öyle yapabiliriz. Ee, şu şekilde. üç, bakın çentik burada. bir numara bu. üç numara ve şuraya bir motor bağlıyorum. Yine bu motorun bu motordan bir tane daha üretip onu da şuraya bağlayıp mesela şu an bağlamış olduk. Şunlar eksi kutuplar birbirlerine bağlanması gerekiyor. Bu nereden biliyoruz? Bunu aslında ezbere bilmiyoruz. Bunu şuradan anlıyoruz. Bakın ground, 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 ground diyor. Bunların tamamını eksi kutba bağlayacağımızı söylüyor. İşte şimdi e, nerede? Heh. Şu kutuplara bakın input bir, input iki. Ben buna enerji verdiğimde motor e, pardon çıkmaya çalışıyorum. Evet. Şuradan enerji verdiğimde beş volt e, lojik verdiğimde motor bu tarafa dönüyor. Şuradan verdiğimde diğer tarafa dönüyor. Bö- enerjiyi nereden alıyor? Bakın power. Buradan buraya mesela güç kaynağı bağlıyoruz. Şurası da öyleydi. Evet. Power bir, power iki. Yani ben bu entegreyi şuradan artı eksi şeklinde besliyorum. Bu entegre aracılığıyla H köprü devresi aslında bu. Entegre aracılığıyla iki tane motoru sürebiliyorum. Şuradan verdiğim enerjiyle çalışıyor. Ee, yanlış hatırlamıyorsam iki ampere kadar e, destekleyebiliyordu. Yani siz şu motoru elinizde tutsanız dahi e, aşağı yukarı bir buçuk ampere yakın enerji çeker ve bu e, bu güce dayanabilir ama ısınır. Bu şekilde e, motor sürücülerle kullanıyoruz. Bunun örneğini e, yapacağız. E, D C motorları bu tip motor shield'larla sürebiliyoruz. Daha karmaşık motor shield'larla yine servo motorları sürebiliyoruz. E, yine daha karmaşık motor shield'larla bu e, step motorları sürebiliyoruz. E, Dediğim gibi hiçbir motoru motor sürücü olmadan Arduino'dan doğrudan süremezsiniz. Zaten sürmeye kalkarsanız bir süre sonra Arduino'nun yandığını görürsünüz ve Arduino'nuz bozulur. Bu dersimizde bu kadar. Diğer dersimizde görüşmek üzere.